Merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları Türkiye Geneli 1. TYT denemesinin matematik sorularını çözüyoruz. Birinci sorumuz aşağıda sayı doğrusu üzerinde 2, A, B, C, D ve 15 tam sayıları gösterilmiştir. İki tane ifade verilmiş. Bunlara göre B'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar ikinci ifadeden başlayalım. Burada ben A'yı karşıya atıp D'yi A artı B artı C haline getirdim. Daha sonra diyebilirim ki şimdi A, B, C, D sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanmış ve 2 ile 15 arasında. Yani 2 küçük A küçük B küçük C küçük D küçük 15. Arkadaşlar D de küçüktür. D de A artı B artı C'ye eşit. Şimdi bunu göz önünde bulundurarak bunlara sayı değerleri verelim. Mesela A'ya 3 desem, 4 desem, 5 desem toplamı ne olacaktır? D 12 olacaktır. Sıkıntı yok. 4, 5, 6 veremem. Bu sefer 15 olacaktır zaten. O zaman diyorum ki 3, 5, 6'ya baktım. 3, 5, 8, 6 daha 14 olacaktır. Zaten D 14'ten daha yukarıya gidemez. 15'ten küçük olduğu için. Dolayısıyla olabilecek değerler bunlardır. B'nin değerleri de 4 ve 5. Toplamı 9 olacaktır. Cevabımıza B seçeneği diyebiliriz. Bir eş birim kareden oluşan şekilde tüm birim kareler mavi, yeşil, pembe renklerden birisiyle boyanmıştır. Yeşil boyalı birim kare sayısının mavi boyalı birim kare sayısına oranı A denilmiş. Şimdi arkadaşlar A oranı yeşilin maviye oranı. Şimdi yeşile bakıyorum 2, 4, 6, 7. Maviye bakıyorum 2, 4, 6, 8. A'nın 7 bölü 8 olduğunu söyledik. B'ye geldim. Pembenin yeşili oranı. Pembeye baktım 2, 4, 5. Yeşil 7 idi. 5 bölü 7. C'ye geldim. Pembe 5. Mavi 8. Bu rasyonel sayıların sıralanması sorulmuş arkadaşlar. Şimdi 7 bölü 8 var. 5 bölü 7 var. 5 bölü 8 var. Öncelikle arkadaşlar 5 bölü 7 ile 5 bölü 8'e baktığımızda kesinlikle şu ikisinde paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. B'nin C'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Şimdi B'nin C'den büyük olduğu dolayısıyla A seçeneği gitti. Bu gitti. E seçeneği gitti. Şimdi A nerededir ona bakalım. Arkadaşlar 7 bölü 8'de 5 bölü 8 şu ikisini karşılaştırırsak A'nın C'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Yani A en küçük olmayacaktır. Bu da gitti. Mecburen ben A ile B'yi karşılaştırmak zorundayım. Yani 7 bölü 8 ile 5 bölü 7'yi karşılaştırmak zorundayım. Burada da arkadaşlar paydalarını eşitlersem 7 bölü 8'i bunu 7 ile genişletirsem 49 bölü 56. Bu da 8'e eşitletirsem 40 bölü 56 olacaktır. Yani A'nın ben aynı zamanda B'den de büyük. Dolayısıyla en büyük olduğunu söyleyebilirim. Bu nedenle sorumuzun cevabı D seçeneği olmuş olur.
Aşağıda bir sokağın kaldırımlarında yapılan bir bakım çalışmasında kaldırıma döşenen eş dikdörtgen taşlar gösterilmiştir. Kaldırımın uzunluğu 2 üzeri 8 metre ve kaldırımı döşeme işleminde 512 adet taş kullanmıştır. Kaldırıma döşenen taşlardan birinin alanı kaç metrekaredir denilmiş. Şimdi arkadaşlar şekle bakalım. Uzun kenarlarla kısa kenarlar arasında bir ilişki var. Bakın kısa kenara şuradan A dersem, kısa kenara A dersem arkadaşlar uzun kenarlar 2A olacak. Yani uzun kenar 2A, kısa kenarlar A, 2A, A şeklinde devam edecek. Ve bakın kaç taş kullanmış? 512 adet taş kullanılmış. Şimdi düzene bakarsam arkadaşlar 5, şöyle bir tekrar var. Bakın şöyle 2 yatay 2 düşey, 2 yatay 2 düşey. Yani şurada kaç tane taş var? 4 tane. Böyle 4 tane. Böyle devam ediyor. En son bakın yine 4 tane ile bitiyor. Kaç tane var? 512 var. 512'yi arkadaşlar 4'e bölelim. 512'yi 4'e bölersek kaç gelecektir? 128. Yani 128 tane grup var. Ne biliyorum bir de 2 üzeri 8. Şimdi 128 grup var. Her bir grubun uzunluğu 2A, 3A, 4A olduğuna göre 128 çarpı 4A'nın arkadaşlar 2 üzeri 8 olması lazım. Şimdi 128 nedir arkadaşlar? 2 üzeri 7. Buradan da 4'ten de 2 üzeri 2 gelecek. 2 üzeri 9 çarpı A'nın 2 üzeri 8 olması gerekecektir. Yani A'nın 2 üzeri eksi 1 başka bir ifadeyle 1 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Taşlardan birinin alanı denilmiş. Arkadaşlar kısa kenarı 1 bölü 2 oldu. Uzun kenarı da 2A'dan 1 oldu. Çarptığımızda alan 1 bölü 2 yani 0.5 olacaktır. Dolayısıyla sorumuzun cevabına C seçeneği diyebiliriz. Şekildeki ABCD karesinin bir kenarı A birimdir. Karenin dört köşesine de bir dik kenarı B birim olan 4 tane eş ikizkenar dik üçgen çizilmiştir. Mavi bölgeyle pembe bölgenin alanları farkı aşağıdakilerden hangisi ifade edebilir demiş. Şimdi arkadaşlar şunun tamamının A olduğunu biliyoruz. Şu noktaya kadar B, bu noktaya kadar B. O zaman şu kısmı arkadaşlar ben A eksi 2B diyebilirim. Şimdi mavi alanlara dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4 tane üçgen ve bu üçgenlerden birinin tabanı A eksi 2B her birinde aynısı çarpı arkadaşlar yükseklik burası B bölü 2 üçgenlerden 4 tane olduğu için çarpı 4 dedim. 4 ile 2'yi sadeleştirirsem 2B parantezinde A eksi 2B oldu mavi alan. Pembe alanlara da bakarsak zaten B çarpı B bölü 2 çarpı 4 buradan da sadeleşti 2B kare diyebiliriz. Bizden ne diyor? Mavi bölgeyle pembe bölgenin alanları farkı. Yani maviden pembeyi çıkartacağım. Arkadaşlar 2B parantezinde A eksi 2B eksi 2B kareyi de 2B çarpı B olarak düşündüm. Bunu 2B parantezine alırsam A eksi 2B eksi B'den A eksi 3B olacak. 2B parantezinde A eksi 2B eksi B'den A eksi 3B olacak diyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneği olmuş olur.
ABC birer pozitif tam sayıdır. KLM sayıları verilmiş. M büyük K büyük L olduğuna göre A artı B artı C'nin en küçük değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar M'yi büyük tutmak için ben burada şimdi 5 üzeri A'yı büyük tutacağım. Çünkü A burada başka nerede var? Bir de 2 üzeri A'da var. Oradan zaten dolayısıyla K da büyük gelecektir. Şimdi ne diyebilirim? Mesela A'ya 2 desem. A'ya 2 desem. Şuradan ne gelecek? A2 desek. 2 üzeri C çarpı 25. Buradan ne gelecek? 3 üzeri C çarpı 5 üzeri B. Buradan ne gelecek? 4 çarpı 3 üzeri B. Şimdi A'ya 2 dedim. Başka kimi büyütmek istiyorum ben? K'yı büyük tutmak istiyorum. Yani 3 üzeri B'yi büyük tutayım. B'ye de 2 diyeyim arkadaşlar. B'ye de 2 dersem bakın şurası ne olacaktır? 9 çarpı 4'ten 36 olacaktır. B'ye 2 dersem burası 25 olur. 25 çarpı 3 üzeri C. Şimdi burada 2 üzeri C var. Burada 3 üzeri C var. Olmaz. O zaman bu sefer L M'den büyük gelecektir. Yani bu sayılar bu B'nin 2 olması durumu sağlanmayacaktır. Hatta baştan K'nın büyüklüğünü garantilemek için ben A'ya 3 değerini veriyorum. 3 değerini veriyorum. Burası 125 oluyor. Şurası da 8 oluyor. A'ya 3 değerini verdim. Şimdi diğerlerine gönül rahatlıkla 1, 1 diyebilirim. 1, 1 dersem buradan 24 gelir. Buradan 1, 1 dersem 15 gelir. Buradan da 250 gelir. Ne oldu arkadaşlar? M büyük, K büyük. L oldu. Bu sağlandı. 3, 1, 1'den de bu toplamın en küçük değeri 5. Cevabımız C olmuş olur. ABC kümeleri için verilen ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur denmiş. Şimdi arkadaşlar A, B bileşim C'nin alt kümesi ise her ikisinin de alt kümesi olması lazım. Yani A, şimdi B bileşim C'yi şöyle düşünürsek arkadaşlar. B bileşim C'ni şöyle düşünürsek şimdi A burada olabilir. Burada olabilir. Şurada olabilir. Hepsinde olabilir. Yani kesişimde de olabilir. Dolayısıyla hani B'nin veya C'nin alt kümesi olmak zorunda değil. Şöyle de olabilir arkadaşlar A. Dolayısıyla bu kesin değil. İkinci öncüle geldim. Şurası birinci öncül olsun. İkinci öncüle geldim. A kesişim B C'nin alt kümesi ise şurada ne yazmışız? A kesişim B C'nin alt kümesi C A bileşim B'nin alt kümesidir demiş. Şimdi A kesişim B arkadaşlar C'nin alt kümesi ise C mesela şöyle olamaz mı? C böyle olur. C A bileşim B'nin alt kümesi olmak zorunda değil. Dolayısıyla bu da kesin değil. Üçüncü öncüle bakalım. Arkadaşlar C A kesişim B'nin alt kümesi ise bakın tam tersi bu sefer. C A kesişim B'nin içindeyse hem A'nın hem B'nin içinde olmuş olur. Çünkü üçüncü öncül ancak şöyle sağlanır. Burası A'dır. Burası B'dir. Şöyle bunun içinde bir C olacak. Yani C hem A'nın hem B'nin içinde olmuş olur. Üçüncü öncül kesinlikle doğrudur. Cevabımız B seçeneği diyebiliriz.
A, B, C de birer tam sayı olmak üzere A artı B'nin tek, B artı C'nin çift, C çarpı D'nin çift olduğu bilinmektedir. Buna göre verilen ifadelerde hangileri her zaman doğrudur denilmiş. Şimdi arkadaşlar A artı B'nin tek olduğunu biliyorum. B artı C'nin çift olduğunu biliyorum. C çarpı D çarpımında çift olduğunu biliyorum. Yani şimdi buradan şöyle diyorum. A, B, C, D. C ile D'den kesinlikle en az biri çifttir arkadaşlar. Yani ya şöyledir, ya böyledir, ya böyledir. Şimdi deneyeceğim. Şimdi ikisi de çiftken B artı C toplamın çift olması için bu çift olur. A artı B'nin tek olması için A tek olur. Bakıyorum şu duruma baktım. Buradan da gene aynı şey. Çünkü diğerlerinde zaten D yok. Çift tek. Şimdi buraya geldim C tekken arkadaşlar. C tekken B'nin de tek olması gerekir. Dolayısıyla bu toplamın tek olması için A'nın çift olması gerekir. Şimdi demiş ki A artı D toplamı çifttir. Şu duruma bakıyorum. Tek çift. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Tek çiftten tek geliyor. Zaten bu ilk ifadede gitti. İkinciye baktım B çarpı D çifttir. Şimdi çift çift, çift tek, tek çift kesinlikle geliyor. Bu da doğru. A eksi C tektir demiş. Tek çift, tek çift, tek çift. Bu da kesinlikle doğrudur. Sorumuzun cevabına E seçeneği diyebiliriz. Bir kutuda pembe, yeşil, mavi renkli üçer bilye vardır. Ali bir kutudan 3 bilye alıyor. Ali'nin aldığı bilyelerle ilgili önermeleri verilmiş. Verilen önerme yanlış olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar bunun yanlış olması için her ikisinin de veya da sıfır olması gerekecek. İçlerinin de ise koşullu önermesi olduğunu düşünürsek 1 ise sıfırdan ancak bunlar yanlış gelecektir. Yani P sıfırdır, R sıfırdır, Q 1'dir, S 1'dir. Şimdi bunlara göre bakalım. Her biri farklı renktedir. Yanlış. Demek ki arkadaşlar her biri farklı renkte olanları eleyeceğim. Bu gitti. İki farklı renkte bilye vardır. Doğru. Demek ki 3 farklı renkte bilye olamaz. Yeşil renkte bilye vardır. Yanlış. Yeşilleri eledim. En az bir tanesi pembe renklidir. Doğru. Zaten sadece A seçeneği kalmış oldu. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği diyebiliriz. 9. soru aşağıdaki şekil 3 satır 4 sütundan oluşmuştur. Boş olan karelerin içine kök 2, kök 3, kök 6 sayıları her bir kareye bir sayı gelecek şekilde yazılacaktır. Satırlar ve sütunlarda bulunan sayıların çarpımı rasyonel sayı olması ve ortak kenarı olan karelere birbirinden farklı sayılar yazılması koşuluyla kalan tüm karelere sayılar yazılırsa aşağıdakilerden hangisi kök 2 veya kök 3 sayılarından herhangi birinin yazıldığı yer olamaz denilmiş. Şimdi arkadaşlar doldurmaya çalışalım. Mesela şuraya kök 3 ya da kök 6 yazacağım. Yani o zaman şuna kök 3 ya da kök 6 yazacağım. Buna da kök 2 ya da kök 6 yazacağım. Yani birinci satır ikinci sütunda şuraya kök 2 yazabilirim. Bunda bir sıkıntı yok. Birinci satır üçüncü sütun. Şuraya geldim. Zaten bunu etkileyen herhangi bir şey yok. Buraya da yazabilirim. İkinci satır üçüncü sütun. Yine arkadaşlar buraya kök 2 yazarak ben devam edebilirim. Buraya kök 2 yazarım. Buraya kök 3 yazarım. Bunu kurtarırım. Buradan da ne geliyor? Kök 18 geliyor. Kök 2 devam ederim. Bunda da bir sıkıntı olmaz. Geldim D seçeneğine.
Birinci satır, dördüncü sütun. Arkadaşlar buraya da kök 2 yazarım. Buraya kök 3 yazarım. Şuraya da kök 2 yazarım. Bu şekilde devam ederim. Hem buraya hem buraya kurtarmış olurum. Bunları da ona göre doldururum. D seçeneği de oldu. Cevabımızın E seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü 3. satır 2. sütun. Şimdi 3. satır 2. sütun şurası. Arkadaşlar zaten buraya bakın kök 3 yazamam. Kök 2 yazdığımı düşünüyorum. O zaman ne olacaktır? Kök 6. Buranın kök 6 olması gerekecek. Şu sütun kurtuldu. Şuraya bakalım arkadaşlar. Burası ne oldu? Kök 12 oldu. Şimdi kök 12 kök 3 desem kök 36 buraya ne yazacağım? Yani 3 kök 3 ile çarpsam olmaz. Kök 6 ile çarpsam bakalım oluyor mu? Kök 6 ile burası kök 6 kök 6 kök 6 olmuyor arkadaşlar. Bu durum olmayacaktır. Cevabımızın E seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. ABC gerçek sayılar için eşitlikler veriliyor. Buna göre verilen ifadelerden hangileri her zaman doğrudur derim. Şimdi arkadaşlar ilk ifadeye bakalım. Şimdi mesela buradan bir kere kesinlikle A'nın 0 olmayacağını söyleyebiliriz. Neden? A 0 olursa bu gider, bu gider, B de 0 olur. Fakat A 0 olursa arkadaşlar A eşittir 0 için diyelim. Şimdi buradan ne olacaktır? Burası 0. Eksi C'nin mutlak değeri 1, yani C'nin mutlak değeri eksi 1 olur. A'nın 0 olamayacağını bir kere kesinlikle söylüyoruz. A sıfırdan büyük ise diyorum. O zaman A'nın mutlak değeri A olur. Artı B'nin mutlak değeri eşittir eksi A. B'nin mutlak değeri eksi 2A olur. Arkadaşlar bu mümkün değil. Çünkü A sıfırdan büyükse eksi 2A negatiftir, mutlak değeri negatif olmaz. O halde A'nın sıfırdan küçük olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şu ilk ifadeyi açıyorum. Eksi A artı B'nin mutlak değeri eşittir eksi A. Bunlar gitti. B'nin mutlak değerinde 0. Yani başka bir ifadeyle B'nin 0 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Başka neyimiz var? Şimdi B 0. Şu son ifadeye hiç bakmadım. A'nın mutlak değeri eksi. C'nin mutlak değeri eşittir 1 olarak bakmıyorum da arkadaşlar bunun pozitif bir şey olduğunu biliyorum sonuçta. Sıfırdan büyük. Yani A'nın mutlak değeri C'nin mutlak değerinden büyük. Bu nasıl olur arkadaşlar? Mesela ikisi de negatifse A C'den küçüktür. Diğer durumda da A negatif C pozitifse sayıca olmasa bile değer olarak da A C'den küçük olacaktır. Dolayısıyla şimdi A'nın C'den küçük olduğunu biliyorum. A'nın da negatif olduğunu biliyorum. Ve sayıca daha büyük olduğunu bildiğim için topladığımda kesinlikle sonucun negatif olacağını söyleyebilirim. Bu birinci öncül. İkinci öncül A'nın C'den zaten küçük olduğunu söylüyor. Bunu arkadaşlar kesin bir şey söyleyemem. B ile C hakkında herhangi bir kesin yorum yapacağım veri yok. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Aşağıdaki şekilde bir bankanın 10 eş kareden oluşmuş şifrematik sistemi görülmektedir. Şifreler aşağıdaki kurallara göre oluşturulmaktadır. Başlangıç değeri herhangi bir rakam olabilir. Sağ, sol, alt, üst yönlere sadece kenar bağlantısı olan rakamlara ilerlenebilir. Örneğin bir rakamından sonra 0, 3, 6 ve 7 rakamlarından birine ilerlenebilir. Buna göre 5 farklı rakamla en büyük ve en küçük sayıdan oluşturulan şifre arasındaki fark kaçtır demiş.
Şimdi arkadaşlar en büyüğü yapmaya çalışalım. 5 farklı rakamla 1, 9'a bastım. Şimdi 9'dan en büyük kime giderim? 7'ye giderim. Daha sonra 7'den en büyük kime giderim? 4'e giderim. 4'ten 0'a giderim. 0'dan da 5'e giderim. En büyük bu olsun. En küçüğe bakalım arkadaşlar. 5 farklı rakamla diyor. Yani 5 basamaklı sayı olmak zorunda değil. Dolayısıyla ben en küçüğü kesinlikle 0'la başlıyorum. Sonra 0'dan 1'e giderim. 1'den 3'e giderim. 3'ten nereye gideyim? 5'e gideyim. 5 farklı rakam dediği için buradan 0'a dönmüyorum. 2'ye gideyim. Çıkarttığımızda arkadaşlar buradan ne geldi? 5 eksi 2 3, 10 eksi 5 5, 3 eksi 3 0, 7 eksi 1 6, 9 eksi 1 9, 96 bin 53. Cevabımız E seçeneği olmuş olur. 12. soru İngilizce kelimelerin Türkçe karşılıklarını öğrenmek isteyen Duygu cep telefonuna bir uygulama indirip ayarlarını şekildeki gibi yapıp uygulamayı başlatıyor. Bu andan itibaren belirlenen zamanlarda ekranda yeni kelimeler görülecektir. Uygulamayı pazar 10'da başlatmış. İlk kelime pazar 10.15'te gözükmüş. 10.30'da devam etmiş. En son 21'de pazar, ertesi günde 8'de gözükmüş. 333. kelime hangi saatte görülür? Şimdi arkadaşlar normalde diyelim 21'den 8'i çıkarsam 13 saat. 15 dakikada bir gözüktüğü için 13 çarpı 4 52 saat. Ama şimdi son terim eksi ilk terim saat 8'de gözükecek. 21'de de gözükecek. İkisi de dahil olduğu için artı 1 53 kelime olacak normalde. 52 kelime. Pazar günü nasıl olmuş? Pazar gününe bakalım. Pazar günü 21'den 10'a 11 çarpı 4 44. 10 dahil değil 21 dahil 44 kelime. O zaman diyorum ki pazar 44. Pazartesi 53, salı 53, çarşamba 53, perşembe 53, cuma 53. Şimdi topladığımda 5 tane 53, 50 desem 250, 15 daha 265 artı 44 dediğimizde arkadaşlar ne oldu? 309. Nereye gideceğim? 333'e. 333 eksi 309 arkadaşlar 24 kelime. 24 kelimede ne olacaktır arkadaşlar? 4'e bölsem 6 saat. Yani ilk başta başladığımda 8'den başladığımda 8, 9, 10, 11, 12 saat 13'ün en sonu olacaktır. Dolayısıyla cumartesi 13.45 diyebiliriz. Sorumuzun cevabı B seçeneği olmuş olur. A kesişim B asal rakamlar A birleşimi rakamlarmış. A kümesindeki elemanların toplamı 22 olduğuna göre A kartezyen B'nin eleman sayısı hangileri olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar A kümesinde kesişimde asal rakamlar olduğuna göre A'da 2, 3, 5, 7 kesim var. Rakamlar toplamı 22 olduğuna göre arkadaşlar şuranın toplamı 17. Şimdi 17'den sonra 22'ye ya 4'e 1 ile giderim ya böyle olur ya da 4, 1, 0 da olabilir. Yani A kümesinin eleman sayısı ya 6'dır ya 7'dir. Dolayısıyla 6 ve 7 ile B'nin eleman sayısını çarpacağım için A kartezyen B'nin eleman sayısı 6 kere 8 48 olabilir. 7 kere 7 49 olabilir. 45'in olması mümkün değil. Sorumuzun cevabına B seçeneği diyebiliriz. Annesi Zeynep'e doğum gününde yüksekliği santimetre cinsinden Zeynep'in yaşına eşit olan bir pasta yaptırır. Şimdi şu boyun toplamına bakarsak x'ler gitti aşağıda. 2 artı 6 8 3 daha 11. 2x artı 11. X bir tam sayı olmak üzere demiş. İşte bunları söylemiş. Her bir bölüm alttakinden daha yüksektir. Yani 2x artı 3 arkadaşlar x artı 2'den yüksektir. Buradan x'in eksi 1'den büyük olduğunu. X artı 2 de 6 eksi x'ten yüksektir. Buradan da 2x'in 4, x'in 2'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. Zeynep'in yaşı en az kaçtır diyor. Şimdi eksi 1'den büyük, 2'den büyük. Arkadaşlar şunu seçtim zaten. Eksi 1'den büyük sağlayacaktır. X tam sayı olduğuna göre x en az 3 olmalıdır. Şurada x yerine 3 yazarsam 2 çarpı 3 artı 11'den Zeynep'in yaşı en az 17. Cevabımız E seçeneği olmuş olur. Ayşe her gün 2 kilometre yürüyüş yapmakta. Burcu haftanın 3 günü yürüyüş yapıp diğer 4 günü yürüyüş yapmamakta. Cansu ise 5 gün yürüyüş yapıp 2 gün yürüyüş yapmamaktadır. Burcu yürüyüş yaptığı günlerde 5,5 kilometre, Cansu 3,5 kilometre yürümekteymiş. Kaç haftalık sürede Ayşe ve Burcu'nun yürüdüğü toplam mesafe Cansu'nun yürüdüğü toplam mesafeden 104 kilometre hafta 104 kilometre fazla olur. Kaç hafta diyelim arkadaşlar? X hafta diyelim. X haftada Ayşe her gün 2 kilometre yürüyor. Haftada 14 kilometre olduğu için 14x yürür. Burcu'ya baktım. Şimdi Burcu haftanın 3 günü yürüyüş yapıyormuş ve günlük 5,5 kilometre. Yani haftada arkadaşlar 5,5 çarpı 3'ten 16,5 yürüyecek. X haftada 16,5x. Cansu'ya baktım. Cansu 3,5 yürüyor. Haftanın kaç günü? 5 günü çarparsam 15, 17,5 gelecek buradan da 17,5 çarpı x. Diyor ki Ayşe Burcu'nun yürüdüğü toplam mesafe 30,5x. Cansu'nun yürüdüğü toplam mesafeden 104 kilometre fazla olur. Yani 30,5x eksi 17,5x eşittir 104 dedim arkadaşlar. Buradan 13x 104, x 8 olacaktır. Cevabımıza A seçeneği diyebiliriz. 16. soru. Bu videomuzun son sorusu arkadaşlar. Denemenin kalan soruların çözümlerini bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz. Sedat öğretmen bilgisayar programlama dersinde aşağıdaki programı bilgisayarına yüklemiş ve test etmek için deneme yapmış. Sonuç hep doğru çıkmıştır. Şimdi ne diyor?
Üstünde n olursa x, x artı 1, x artı 2 n tane. Altında n olursa x, x eksi 1 n tane diye gidiyor. Programa değerleri girmiş, sonucu 24 olarak bulmuş. Şimdi arkadaşlar x üstünde 2 var. Şu nedir? X çarpı x artı 1. Şuraya yazalım. X çarpı x artı 1. Artı altına 2 yazdığında x çarpı x eksi 1 bölü 3'ün altına 3 yazmış. 3, 2, 1. 3 faktöriyel yani 6 artı 2'nin üstüne 2 yazmış. Yani ne olacak? 2 çarpı 3. Buradan da 6 geldi. Eşittir 24 oldu. Şimdi düzenleyelim arkadaşlar. Aşağısı 12. 24 ile 12'yi çarparsam 288. Yukarıyı x parantezine alırsam x artı 1 artı x eksi 1'den x'ler gitti. 2x geldi. Yani 2x kare oldu. 288. Buradan x kare 144. X değeri 12 olacaktır. Sorumuzun cevabına C seçeneği diyebiliriz. Böylelikle Supara TYT Türkiye Geneli 1'in ilk 16 sorusunun çözümünü tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.